İmha gücü. Medyada olanla gerçekte olan arasında büyük fark olduğunu düşünüyorum. Siyasilerin adımlarının tamamen sahici olduğunu düşünmek son tahlilde yanılgıya götürür. ABD Başkanı Biden'ı, Dışişleri Bakanı Blinken'ı ya da Putin'i izleyerek söylediklerine bakarak doğru ve sağlıklı rota bulmak kolay olmayabilir. İşe yani yapılana bakmamız şart. Defalarca yazdığım gibi sorun Ukrayna ile Rusya arasında değil. Aslında hiç de olmadı. Yeni sistemi getirmek için kullanılan bir Ukrayna'ya ihtiyaç vardı. Startı da oradan verdiler. İki ülke dışına çıkıp bakarsak göreceğimiz budur. Rakamlara girmek istemesem de küçük örnekler faydalı olacaktır. Öncelikle şu an içinden geçtiğimiz dönemde savaş, petrol, gaz üzerinden yeni siyasi denklemin kurulduğunu bilmeliyiz. Çiçek, böcek, uluslararası hukuk, adalet, insan hakları, dijitalleşme gibi kavramları bir yana bırakın ve imha gücü yüksek oyuncuların sahne aldığı bir gerçek. Nükleerin gölgesinde bir tarafta ABD, diğer yanda da Rusya. Bu net. Petrolde üç büyük var. Amerika Birleşik Devletleri, Suudi Arabistan ve Rusya. Mesela ABD günde 17 milyon varil petrol üretirken 11 milyonla Suudlar onları takip ediyor. Ruslar da 10,5 milyon varille üçüncü olarak listede yer alırlar. Yani ABD'nin dünyanın başka yerinden petrol almaya ihtiyacı falan yoktur. Yüzyılın başından beri yaptıkları rakiplerinin petrolle buluşmasını önlemektir. Enerji yollarının donmasıyla, NATO'suyla, üsleriyle kontrol etmesinin nedeni de aynı gerekçeye dayanır. Avrupa ve Çin kontrolsüz bir şekilde enerjiyle buluşup büyümesin. Rakip olarak sahaya inmesin. ABD kabaca bunu yapar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Irak işgalinden sonra da, Kaddafi'yi vurmasından sonra da, Suriye'ye inmesinden sonra da, Afganistan'a dalmasından sonra da en önemli motivasyonları buydu ve kendileri için son derece tutarlıydı. Doğal olarak dolarda rezerv para olarak tahtını koruyordu. Ancak ABD petrole silaha dayalı dengeyi kurarken bir desteğe ihtiyaç duydu. O da Sovyetlerdi. Sonra oyun bozuldu, 30 yıllık ara verildi. Şimdi belli ki eski denge yeni hassasiyetler üzerinden inşa ediliyordu. Bu dengenin uzuvları belli olacak ve herkes kendi kampına koşarak gidecekti. Putin'e yakın olan Orban bile direksiyonu kırdı, NATO'ya buyurun gelin istediğiniz silahı istediğiniz yere koyun teklifi yaptı. Her ülke yeni yazılım gereği kendi kampına koşacaktı Türkiye'de. Önemli olan kampı doğru seçmekti ve giderken de gücümüzü bilerek pazarlık yapmaktı. Pazartesi günü Ankara'ya gelecek olan Alman Başbakanı Olaf Scholz'la büyük, çok büyük pazarlıklar başlayacaktı. Osmanlı petrol nedeniyle tasfiye ediliyor, şimdi ise küresel dönüşüm petrol gaz üzerinden açılan yolla gerçekleştiriliyordu.
Devam. Rusya 3. büyük petrol üreticisiydi. Yaklaşık her gün ürettiği petrolün 5 milyon varilini Avrupa'ya yolluyordu. Günlerdir yazdığım gibi oyunu kızıştıran ABD ise Avrupa'nın katılamayacağını bildiği halde fiyatları yukarı çekmek için Rusya'ya petrol yaptırımı getiriyordu ve Rusya'dan petrol almayacağız diyordu. Zaten dostlar alışverişte görsün diye Moskova'nın sattığı petrolün sadece %3'ünü alıyordu. Şimdi ondan da vazgeçiyordu. Avrupa ve Almanya ise asla ve kata böyle bir adım atamazdı. Petrol için alternatif yol aramaya kalktığı an Kremlin gazı keser, hiçbir ev elektrik bulamazdı. Sibirya yer değiştirir, Almanya'nın kabusu olurdu. Yaklaşık 2 hafta önce Avrupa'dan bazı sesler gider Katar'dan gaz alırız demeye kalktı. Cevap anında geldi. Katar olarak anlaşmalarımızı uzun süreli yaptık. Fazla gaz yok. Rusya gazda Almanya, İtalya, Hollanda, Polonya, Macaristan, Belarus, Türkiye ve Çin gibi ülkeleri kendine bağlı tutuyordu. Avrupa'nın zayıf tarafı gazdı. ABD tansiyonu yükselttiği zaman petrol fiyatı fırlıyor, Kremlin kasasını dolduruyordu. Zaten petrolü Çin ve Hindistan'a satıyordu. Sorun yoktu, karlılık çoktu. Ancak petrol nedeniyle gazı kestiği an Avrupa titrerdi. Bu nedenle Scholz belki de yüzyılın en önemli toplantısı için Ankara'ya geliyordu. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en önemli, en kritik, en stratejik döneme giriyorduk. Türkiye de burada kendi yolunu, rotasını belirleyecektir ve bu yol 100 yıllık olacaktır. Ocak ayından bu yana Avrupa'da gaz fiyatları %150 artarken bu rakam ABD'de %37 oluyordu. Bu denge içinde bir güç sahne alıyor ve ABD'ye sopa gösteriyordu. NATO müttefiki Polonya, Rus yapımı MiG-29 savaş uçaklarını Ukrayna'ya bedelsiz vereceğini açıkladı. Ortalık anında karıştı. Bu NATO'yu Rusya'ya karşı savaşa sürüklemekti. İlk tepki nereden geldi? Bunu kabul edemeyiz diyen ABD'den. MiG-29 savaş uçaklarının NATO topraklarından Ukrayna'ya uçmasını endişe verici olarak değerlendirdi. Silah, petrol, gaz üzerinden, daha doğrusu imha gücü üzerinden yeni bir sisteme gidilmekteydi. ABD yanına aldığı pek göstermediği İngiltere ile petrol, gaz, nükleer üçgeninde yeni oyun kuruyordu. Hedef Almanya ve Avrupa'ydı. Sonra Çin. Suudi Arabistan ve OPEC belki bu oyunu bozabilirdi ancak sesleri çıkmıyordu. Çıkmayacaktı. Çünkü onlar da kazanıyordu. Büyük kurgu tüm yönleriyle istikamete doğru ilerliyordu. Ankara'da yüzyılın seçimini yapacaktı. Buna mecburdu. İzleyelim bakalım.
Yeni Dünya. Avrupa Birliği lideri Almanya, Rusya Ukrayna'ya saldırırsa Kiev askerlerine miğfer yardımı yaparız diye tehdit ediyordu. Bütün dünyayı güldüren bir yardım ve tehdit şekliydi bu. Oyun vardı, zavallılar göremiyorlardı, komiklik yapıyorlardı. Şimdi aynı Almanya, Rusların başkent Kiev'e bile saldırdıklarını görünce vehameti anladı. Ülkenin en üst düzey yöneticilerinden bu savaş durdurulmazsa Avrupa olarak büyük bedel öderiz açıklamaları peş peşe gelmeye başladı.
Evet, bedel ödeyecekler. Çünkü Rusların Ukrayna işgali yeni dünya düzeninin ayak sesleriydi. Batı'da Rusya çökecek diyenlerin sayısı artmaya başlamıştı. Rusya bu işgalle yeni düzende ben de varım, ben de söz sahibiyim diyordu. İkinci Dünya Savaşı'nda herkes ölen milyonlara, yıkılan şehirlere bakarak bunları konuşurken, Rus, İngiliz ve Amerikan başkanları da Yalta'da dünyayı paylaşıyor, yeni dünya düzenini konuşuyordu. Yeryüzü Yalta'daki gerçek fotoğrafı yıllar sonra öğreniyor, anlamaya ve konuşmaya başlıyordu. Ancak olan olmuştu. Dün İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ı izledim. Ruslara saydırıyor, Avrupa'ya gaz veriyor, Ukrayna'nın yanındayız diye avaz avaz bağırıp çığlık atıyordu. Aynı İngilizler Hong Kong'u Çin'den 100 yıllığına kiralayıp komünist ülkelerin topraklarında kapitalizmin zirvesini yaşayan küçük bir adacık kurmuştu. 100 yıl sonra kiralama dönemi bittiğinde Komünist Çin'e İngiliz ve Amerikan küresel sermayesiyle kapitalizm girmiş ve devasa ülkeyi trilyonlarca dolarlık fabrikaya dönüştürmüştü. Hong Kong'da yıllarca kapitalizm eğitimi almış ve yetiştirilmiş binlerce beyaz yakalı insan gücü artık Batı planıyla burjuvaya döndürülen Çin'in hizmetine sokuluyordu. Yüzyıllık plan buna derlerdi. Küresel sermayenin sahibi haline geldiği için Ruslarla müttefikti. İngiltere'de küresel sermayeyi soktuğu Çin'in akıl hocalarından biriydi. O yüzden birbirlerine göbekten bağlı olanlardan İngiltere'nin dostu Çin'in müttefiki Rusya'ya saydırması bana komik geliyordu. Çünkü her şey büyük bir oyundu. Rusya'nın Ukrayna işgali sadece ABD menşeli tek kutuplu dünyadan kopuşun bir başlangıcıydı. Çok kutuplu dünya geliyordu. Artık nüfuzu ve gücü olanlar söz sahibi olacak, diğerleri de bu şemsiyelerin altında söz dinleyen sınıfa girecekti. Ukrayna gibi Rusya yanlısı liderini devirip Batı yanlısı gözüküp ne NATO ne de Avrupa Birliği içinde olmayanların başına geleceklerdi bunlar. Ekseni olmayanların ekseni kayacaktı. Ukrayna bu anlamda yeni dünya düzeni masasındaki güçlerin yeryüzüne mesajıydı. ABD yıllardır Avrupa Birliği'ne Rus gazını almayın, bende kaya gazı var diyordu. Rus doğalgazının %60'ını alan Avrupa Birliği ülkeleri dinlemiyordu. Ukrayna'yı NATO'ya alacaklarmış gibi davranıp Rusları kışkırtan ABD, askeri ortaklığın kapısını açmayarak Kiev'i Moskova'nın kucağına oturtuyordu. Rusya'nın işgale başladığı günde de Avrupa Birliği yaptırım uygulayacağız, Rus doğalgazının %60'ını almayarak Moskova'yı batıracağız diye çığlık atıyordu. Halbuki Rusya 2 ay önce doğalgazının %60'ını Çin'e satma anlaşması yaparak bugünün hazırlığını yapmıştı bile. Üstelik petrol de vardı Ruslarda ve doğalgaz petrol fiyatları bu savaşta uçuyordu. Zaten 700 şirketinde de ambargo vardı. 15'ine kadar gelecekmiş gibi önemli değildi.
Çünkü 150 yeni şirket daha kurulmuştu. Dedik ya, planın bir parçası olursan her şey sinek vızıltısı gelir. O yüzden ABD'nin de düşman gördüğü ve hiçbir güç ve nüfuzu kalmayan Avrupa Birliği bu operasyonla sinek vızıltısı haline getirildi. ABD askerlerini Almanya'dan çekerek yığınak yaptırdığı Polonya'ya kaydırdı. Yeni dünya düzeninde Avrupa'daki partnerim Polonya diye bas bas bağırdı. Orta Doğu ülkelerini de son dönemde Türkiye'ye yönlendirdi. Mısır'dan tutun, Birleşik Arap Emirlikleri hatta İsrail'e kadar hepsi sıraya girdi. İngiltere bile Türkiye ile partner olmak için kendini yırtıyor. Avrupa Birliği de çaresiz ve yeni kurulacak NATO'ya muhtaç hale getirildi. Bizim muhalefet düne kadar savunma ve uzay sanayisine yapılan yatırımlarla dalga geçiyordu. Bunun ne kadar önemli olduğu, yeni bir dönemin başladığı, Türkiye'nin ne kadar önemli olduğu Karadeniz kriziyle tekrar ortaya çıktı. Allah'a şükür ki bizi söz dinlemeyi sevenler yönetmiyor. Böylesine bir dönemde söz sahibi olmak isteyenlerle yürüyoruz.